Merhaba, ben psikolog Vildan Yılmaz. Ee, bu videoda uyuşturucuya değinmek istiyorum. Benim en hassas konularımdan bir tanesi de uyuşturucu bağımlılığı. Uyuşturucu kullanıp intihar eden de birçok insan var. Bu ikisini de bağdaştırabiliriz ama ayrı ayrı hakikaten çok büyük toplumsal olaylar bunlar. Ee, ben bu videoda uyuşturucuyu biraz anlatmak istiyorum. Eski çalıştığım vakıfta da hatta hala da bir yerlere böyle kartımı falan verdiğimde hep anneler babalar ağlayarak arıyorlar ya da kullanan insanlar ağlayarak arıyorlar maalesef kurtulmak istiyorum diye. Şimdi uyuşturucu kullanıp bize gelen insanlara ben ilk önce şunu soruyorum. Bırakmayı istiyor musun? Çünkü biz bir takım soruları daha sonrasında soruyoruz. Ailede bağımlılık öyküsü var mı? Ya da ilk önce neyle başladın? Genellikle ki esrarla başlamış oluyor. Özellikle ergenlik döneminde başlıyorlar. İlk önce esrarla başlıyorlar maalesef. Öz olarak çocukluk travmalarında, ergenlik dönemlerinde bir travmalar oluyor. Ailede bir çatışma oluyorsa, bir değersizlik hissi, bir sevgisizlik hissi varsa maddeye daha çok meyilli oluyorlar ve başlamış oluyorlar. En önemlisi de bir ailede ihmal varsa bu da etkili oluyor. Oğlunuz, kızınız veya siz kullanıyorsanız lütfen benimle iletişime